Bir sonraki alacağımız bir mesele. Bu dinin davetinde, tebliğinde şartlar gözetmemek. Sadece belli kesimlere inmedi bu din. Sadece zenginlerin dini değil. Sadece öğrencilerin dini de değil. Bu din herkese indi. Allah-u Azimüşşan bu dini, bu dinin kitabını dağdaki çobandan bir alime kadar, ilim sahibi bir kimseye kadar herkese indirdi. Bu kitabın herkese bir mesajı var. Öyleyse bunu ulaştırmak gerekiyor. Muhammed Aleyhisselam çile çeksin, kendisini öldürecekleri adamlara gitsin, onlar kendini öldürmek için diş bilerken onlara bulsun, anlatsın, fırsatını tam buldum desin de biz gerisin geri duralım. Biz birilerine İslam'ı anlatacağımızda aman ya ne derler, aman yanlış anlaşılırız, aman ha insanlar bizden uzak durur, aman işimizden oluruz. Bir şeyler anlatırsak bize gerici, öcü ve benzeri isimler takarlar. Bunlardan dolayı biz geri dururuz. Sanki biz Muhammed Aleyhisselam'dan daha değerliyiz. Allah katında bulunmaz Hint kumaşıyız da hiçbir sıkıntı çekmeyeceğiz davetten dolayı. Allah'ın peygamberleri İslam'a davet ettikleri için taşlansın. Nuh Aleyhisselam o kadar işkence görsün kavminden dolayı. Allah'ın peygamberi davet edeceğim diye testereyle ikiye bölünsün. Zekeriya Aleyhisselam gibi. Muhammed Aleyhisselam ayaklarına kadar kanlar içerisinde kalsın. Taif'e gidip İslam'ı anlatacağım diye. Biz, biz yerimizden kıpırdamayalım. Bu toplum düzelsin. Amenna. Bu toplum değişsin. Allah şer- şeriatı getirsin. Şeriat hakim olsun. İslam, Kur'an hakim olsun. Yaşayalım. Ama öyle olsun işte. Biz kılımızı kıpırdatmadan olsun. Vallahi böyle bir kulluk yok. Böyle bir düşünce habis. Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetinde yok. Biz ki Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetindeki her şeyi yapacağız değil mi? Bunun için çırpınıyoruz. Alın size sünnet. Muhammed Aleyhisselam hem Mekke'de hem Medine'de bir ömür boyunca İslam'a davet etti. Bizim yapacağımız da bu. Allah-u Azimüşşan bizi üstün ümmet kıldı ya. Ali İmran Suresi yüz dördüncü ayette siz insanlar içinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emredip kötülükten sakındırırsınız dedi. En hayırlı ümmetin özelliği bu. Yani iyiliği emredip kötülükten sakındırırsanız, yani davet ederseniz en hayırlı ümmetsiniz. Davet yoksa en hayırlı ümmet olmak yok dedi. Yani birilerine İslam'ı anlatmadıkça, bu toplumdaki kötü gidişata müdahale etmedikçe vallahi değişmeyi bekleyemeyiz. Resulullah Aleyhisselam hadiste öyle söylüyor. Müttefakun aleyh, Buhari Müslim hadisi. İnsanlığın durumu şuna benzer diyor. Bir kura sonucu geminin üst katında ve alt katında olan insanlar.
Alt kattakiler sularını üst kattan temin ediyorlar. Ve alt kattakiler deseler ki biz üst kattakileri rahatsız etmeyelim. Hemen bulundukları yerden, kameralarından bir delik delseler, üst kattakiler de buna sessiz kalsalar ne olur? Gemi batacaktır. İşte buna benzer. Bu toplumda birileri gemiyi delmiş. Birileri gemiyi batırmak için uğraşıyor. Haramlar had safhada. Buna karşı bir mücadele olması gerekiyor. Buna karşı bir tavır olacak. Davet edeceğiz. İnsanlara Allah'ın dinini anlatacağız. Bu delinmiş olan yerleri kapatmaya çalışacağız. Biz üst kattakileriz. Şayet bu gemi batarsa vallahi hep beraber batarız. Anadolu gemisi batarsa, Adana gemisi batarsa hep beraber batarız. Allah Azimüşşan ayrım yapmaz bu konuda. Kutsi bir hadis. Allah Azimüşşan meleklere emretti. Filanca beldeyi helak edin diye melek helak etmek için geliyor. Sonra Allah Azimüşşan huzuruna çıkıyor. Diyor ki ya Rabbi, helak etmekle gönderdiğin yerde bir abid var. Sürekli sana ibadet eden bir kimse. Orayı nasıl helak edeyim? Allah Azimüşşan diyor ki ilkin ondan başla. Zira onun yüzü bir gün olsun benim için ekşimedi. Allahu Ekber. İlk ondan başla. Benim için yüzü ekşimedi. Yani bir gün olsun o toplumdaki kötü gidişata, onların yaptıkları haramlara karşı yüzünü ekşitmedi. Bunlar Allah'a şirk koşuyorlar. Bunlar Allah'ın haramlarını işliyorlar. Bunların yapmadığı şey yok deyip de bir gün olsun yüzünü ekşitmedi. Onlara karşı bir tavır olmadı. Bir mücadele alanına girmedi. Bu yüzden ondan başla diyor. Eğer bu gemi batarsa, Allah Azimüşşan helak ederse bu toplumu, vallahi helak edilenler arasında oluruz. Resulullah İslam'ın Ali radıyallahu anh'a Hayber gününde söylediği hadisi hatırlıyor musunuz? Senin elinle bir kimsenin hidayet bulması kızıl tüylü develerden daha hayırlıdır. Kızıl tüylü develer ne biliyor muyuz? Kızıl tüylü develer en pahalı olan şeydir. O gün Mekke'de. Mercedes veya benim bildiğim en son limuzin diye bir araba vardı. Bu tarz arabalar bugünün vazgeçilmezleri. İnsanların hayalini süsleyen şeyler. Kızıl tüylü develer bu. Birilerinin senin elinle hidayet bulması. Yani birine İslam'ı anlattın, namaza başladı. Birine İslam'ı anlattın, adam tevhidi öğrendi. Bu kızıl tüylü develerden daha hayırlıdır. Kızıl tüylü develerden hayırlı. Resulullah Aleyhisselam'ın ölçeğinde bu. Bizim ölçeğimize bir bakın. Allah'ın dinine davet etmek mi daha hayırlı, yoksa ticaretinle uğraşmak mı? Allah'ın dinini öğrenmek ve öğretmek mi daha hayırlı, yoksa geceye gündüz işle uğraşmak mı? Allah'ın dinini öğrenmeye çalışmak mı daha hayırlı bizim katımızda, yoksa çene çalmak mı?
Allah'ın dininden bir şeyler öğretmek, birilerinin senin vesilenle İslam'ı öğrenmesi mi daha hayırlı, yoksa sabahlara kadar televizyon izlemek mi? Hangisi hayırlı? Bırakın bunları. Kızıl tüylü develer, yani bir vadi dolusu, bir galeri dolusu son model arabalar olsa dahi vallahi bunlardan daha hayırlı. Bizim ölçeğimiz ne? Biz neye göre ölçüyoruz? Bize göre hangisi daha hayırlı, daha tercihe şayan?